Evet, bugün pazar. Uzun zamandır bisiklete binemiyorduk. Kısmet oldu. Bugün bisiklet sürmeye biz şimdi Kadıköy'den bir Pendik yapacağız. Daha sonra da geriye döneceğiz. Ee, İnşallah güzel bir sürüş olur.
Evet değerli dostlar, bugün hava çok güzel. Biz de Bora abimle Kadıköy'den Pendik'e bisiklet turu yapalım dedik. Değil mi Bora abi? Hafta içi hep yiyoruz, içiyoruz.
Evet, evet, evet. E,
Ee, kilo nasıl almıyorsunuz, nasıl formunuzu koruyorsunuz diye soruyorlar takipçiler. Ne diyelim?
evet, bisiklette uzun yol yapıyoruz, tempolu yol yapıyoruz ve o zaman da kilo almıyoruz. Yani hareket lazım, enerji atmak lazım. Ama burada bir sıkıntımız var. Bu bisiklet yolları oldukça kalabalık. Bu yollara hep yayalar giriyor. Dolayısıyla hepsine düdük çalmak zorunda kalıyoruz.
Evet, düdük kullanıyoruz.
Yani bisiklet yolunu da bize bıraksınlar. Evet.
Bora abi burada bir de reklam yapalım mı? Hasan Usta Kebap deprem için düdük hazırlamış. Biz de bunu bisiklet için kullanıyoruz. Düdük olarak kullanıyoruz.
Evet, aynen yapalım.
Buradan İzzet abiye de selam söyleyelim. Evet, sizler de bisiklet kullanırken kaskınızı kesinlikle takmayı unutmayın değerli dostlar.
Evet.
Spor nedir Bora abi?
Hayatta kaskı takmadan lütfen bisiklete binmeyin, sürüş yapmayın. Ee, sağlığınız her şeyden daha önemlidir.
Evet, spor sağlıktır diyoruz ve herkesi spora davet ediyoruz.